Merhaba. Şu an çıktığım seanstan sonra danışanımın söylediklerini sizlerle paylaşmak istiyorum. Biraz sevgi dilinden konuştuktan sonra bana şunları söyledi. Dedi ki hocam, babam 50 küsur yaşında ve kendi anne babasından öğrenebildiği kadarını ve biraz da kendi çabasıyla kendini geliştirerek bizi sevmeye gayret gösterdi, ilgi vermeye gayret gösterdi ama elinden gelebildiğinin o olduğunu gördüğümde ben ona kendi gelişmiş dünyamda öğrendiğim şeyleri, sevgi dillerini ona göstermek istedim. Ne yaptığını sordum. Her gün eve geldiğinde kapıda onu karşılayarak boynuna sarıldığını ve onu öpmeye başladığını söyledi. Belli bir süreden sonra başta babası direnç göstererek bunun onu rahatsız ettiğini söylemesine rağmen bunu ısrarla ve belki de sabırla devam ettirerek bu var olan davranışı alışkanlık haline getirip bir ritüele dönüştürmüş ve artık o ikisi arasında var olan bir sevgi bağı haline dönüşmüş. Belli bir süreden sonra artık o baba her eve geldiğinde kızım nerede ve gelsin beni öpsün demeye başlamış. Bugün babam öleli 6-7 ay oldu hocam dedi ve onunla geliştirdiğimiz sevgi dilinin ne kadar kutsal olduğunu bir kez daha gördüm ve iyi ki böyle davranmışım dedi. Bazen hayatımızda verdiğimiz sevgiler veya aldığımız sevgilerin yetersiz olduğunu kendi penceremizden düşünerek bu yargıya ulaşıyoruz. Biz kendi dünyamızdan yola çıkarak sevilmek, ilgi görmek istiyoruz ama karşımızdaki kişi kendi penceresinden ve belki de biriktirdiği duygulardan yola çıkarak sevgi ve ilgi vermeye gayret gösteriyor. O yüzden etrafınızdakilerin heybelerinde, yani ceplerinde neler var onu gördükten sonra ona yaklaşarak belki de onlara sevgi dillerini gösterebilirsiniz. Çünkü sevgi iyileştirir.